Ah, ve şu an tek başıma live'ım. Ne kadar güzel. <laughs> Eğer Hande gelmezse çok tatlı bir şey olacak. Ve kendi kendime konuşuyorum şu an. So that's good. Um, okay. Um, o zaman konuşacağım. Hop. Tamam da bana şey yollamıyorsun. Al beni yazmışsın. Handemi. Bana request yollaman lazım. Al beni yazmak kolay. Ama request yollaman lazım. Okay, Başak da buradaymış. Yollamıyorsun. Bir dakika. Ha, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Fucking, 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 fuck. No, bir daha yollaman lazım. Ay Mert Kocay. Elçin! What's up? Yollanmadı. Nerede yolladı? Ben bunu... Heh, gördüm. Tamam. Ha, ben yolladım. Çağrı burada şu an. Yeah!
Yolluyorum ya.
Yollamadın. Tek başıma bıraktın.
Yolladım.
Biraz da gülüyordum. Biliyorum ne yaptığını. Bayağı kendi başıma kaldığım için güldüm.
Tek başına görmek istedim bir beş dakikada olsa.
Ama çabucak şunu demek istiyorum.
Bakalım sen ne yapıyorsun?
Tüm cast, tüm cast şu an bu live'da.
Burada mı şu an?
Herkes burada.
Ay keşke hepsini alabilsek.
Öyle bir şey olamıyor mu?
Olabiliyor mu?
Yani Instagram sesimizi duyuyorsan biraz kendini geliştir.
Lütfen. <laughs>
Yani what the fuck, iki bin yirmi oldu. Ki iki bin yirmi bitsin.
Başladı, evet. Baş... Bölümü izliyor musun? Ya hemen yapamazsın bunu ya. İzliyorum.
Sen izliyor musun?
Tabii ki izliyorum ya. Kaçıncı bölüm peki? Evet.
Onlardayız. Onlardayız. on sekiz? Oh, ya, on sekiz olmaz.
on altı.
Ay bayağı on, ya on yedi on sekiz diye düşünüyordum.
on altı ya. Beni de şaşırtma.
Bir dakika, benim niye?
E bizden kimler var? Biraz görmedim.
Elçin burada.
Ya çok özledim.
Başak burada. E, Çağrı burada. E, Serhat burada. <laughs>
Hepsini ya. Çok.
Hakan burada. Um, yes.
Hakan da mı burada? <laughs> Gördüm. Hakan gel kamerayı. Özlemedin mi?
Ee, pardon. Ne yapıyorsun? İyi misin? Görüşemiyoruz hiç.
Böyle tuhaf olmadı mı?
Biz bayağı aynen ilk defa bu live'ı bak bunu, bunu da yapabiliriz.
Evet.
Yemek arası, reklam arası. Bu reklam arası.
Bundan sonra olsun.
Yani eğer sette değilsek ki şansımıza iki ekibin de seti erken bitti. Mehmet de burada.
Evet. Ama sen izle. Böyle bir şey de var.
Ha?
Yok bir şey.
Şey, Alican da burada. Herkes burada. Ee, şimdi ne konuşacağız?
Ne güzel.
<clears throat> Reklam araları kaç dakika oluyor? beş? otuz beş.
Beş, bir on, on beş dakika vardır bence bu.
Ben şunu merak ediyorum. İzleyenler şu an beğeniyor mu izledikleri şeyi? Yani ilk defa, vay Anıl da burada. Ee, ilk defa bunu yapıyoruz ya.
Evet.
Ee, yani
Bölümün ne kadar sürpriz olduğundan bahsedin.
bölümde sürpriz mi var?
Ya bir dakika, bir dakika. Ben evet bir şey söylemek istiyorum. Eğer linç takımı hazırsa Eda şarkı söylüyor.
Saçmalama, ne linci ya. Gayet güzel söyledin.
Ama ben söylemedim.
<laughs> Sen söylemedin mi?
Bunu söyleyin.
Hayır ama bir şey diyeceğim. Yani şeyi bilemem, neyi kullandıklarını bilemem ama biz çekerken sen söyledin.
Söyle zaman. Evet.
Ve bayağı güzel de söyledin.
Ama sosyal zaman yok.
Ee, ve bütün cast ve ekip burada bunu şey yapmak için, arkasında durmak için. Ee, yani o yüzden şey, yani neden kullanmadılar? Galiba stüdyoya girmek için zamanın mı olmadı?
Evet. Zaman olmadı.
İşte.
Olsun bir dahakine.
Burada söyle. Ben ben bak ukulelemi çalayım. Sen de söyle hadi bakalım.
<laughs> Ben planlamıştım onu.
Ha?
Bunu planlamışsındır onun elinde.
<laughs> Ee, bir dakika. Uh, all the love from Egypt. Thank you Egypt. We love you. Pardon. Sıçı duydunuz mu? Şimdi duydum. Pardon. Şimdi.
Yayından yavaş yavaş ayrılıyorum.
Tamam, sana bir sana bir soru gelsin. Tamam mı? Hazır mısın?
Evet hazırım.
Tamam.
Zaten çok en çok en çok güldüğüm sahne. Ben çok seviyorum. Dördü çok seviyorum. O hep seviyorum ya, öyle ayıramıyorum. Ama en çok güldüğüm sahne yok. Her sahnede çok güldüm. Sen?
Um, peki çekerken güldüğün en en yani çek, çekerken güldüğün
Zaten şey kamera, kamera arkasını koymuşlardı. Kamera karşı aldığım.
o bizim karşılıklı.
Evet ya.
Evet, ben nedense evimin içinde niye bir montla geziyorum onu anlamış değilim. Şu an fark ettim. Cidden setten gelir gelmez hiç bir şey yapmadım. Köpeğimle yatıp oynadık. Neden bunu? Tamam neyse.
Evet.
Ee, Okey. Ee, başka bir soru mu?
Evet.
Bir şey soracağım. Benim kafam kesik mi şu an?
Benim de kesik, senin de.
Yani ikimizin de kesik değil mi?
Evet.
Ne güzel.
İyi.
Um,
Böyle olmuyormuş ama biliyor musun?
yani evet. Böyle yani böyle bir şekilde oluyor ama işte ne?
Olmuyor. Biz yemek biz yemek arası yapalım. Reklam arası.
Yemek arası yapacağız. Ee, sadece maalesef son iki haftadır hiç zamanımız olmuyor.
Evet. Olmadı. Hep ayrı çarşamba günü. O yüzden olmadı.
Evet.
Siz kafa gidik yazmış Alican.
Kim? Sizin kafa gidik mi? Ulan yani çalışmaktan artık bir hal olduk.
Alican. <laughs> O kesik yok herhalde.
Ee, kafam kesik, kafam kesik. Ee, <laughs> e,
Yok ya, böyle çok güzel olmuyor. Çünkü didişme olmuyor böyle. Yani
didişebiliriz. Hani de <laughs> bence biz her an, her her saniye didişebiliriz.
sette yaptıklarına, gün içindeki yaptıklarına sinirden dolup dolup birbirimize didişme olmuyor. Olmadı bu yani.
Diş, tam kapatalım o zaman. Hemen kapatalım. Olmuyor. Kapatıyoruz.
İstersen kapat.
Sen kalacak mısın?
Arkadaşlar Serp'le yayın açacağız. Buradan çıkın oraya gelin dedi Anıl.
<laughs> Ee, Hakan ne dedi? Ha, görmedim Çağrı. Ee, ama evet ya, bence şunu yapalım.
<laughs>
Bir tane Zoom ayarlayalım. Herkesin olabildiği.
Evet, bir gün öyle bir şey var.
Ama hiç kimse kimseyi duymaz ki, dinlemeyiz. Çünkü herkes bir, bir şey der. Ee, şimdi
Hep öyle olmuyor mu? Sette de öyle oluyor.
e, siz bugün ne çektiniz? Neredeydiniz? Mekansal
Biz Eda evdeydik bugün.
Eda ha, ben de Serkan evdeydim. Belli ki bir sonraki bölüm arkadaşlar görüyorsunuz ki <laughs> Eda ile Serkan <laughs> ayrı evlerde.
Ay.
Ee, şey, e, sana bir şey soracaktım. Çok hoşuma gitmişti bu soru.
Bir dakika, önce bana bunu özelden yazman lazımdı.
Hayır, ben öyle sevmiyorum. Direkt
<laughs> Soracaksın yine.
özelsiz gireceğiz de tamam, fuck it. Ee,
Söyle. Sor.
heh, tamam al. Uuu, uuu, güzel bir soru. Dan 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 dan.
Bu soruyu ben de, yani reddedemiyor muyum? <laughs> Geçemiyor muyum?
Aa, kontrol bende bende.
Serkan çok cool.
Sen ne?
Evet ama çok cool ama fazla ne?
Serkan Bolat'la olmak ister miydin? Serkan Bolat'la olmak ister miydin gerçek hayatta?
Gerçekten cool yani, ne yapalım?
Aa, fucking...
Sen oynadığın için değil. Serkan Bolat karakteri güzel. Cool bir adam.
Yani oynama bak şöyle diyeyim sana, oynaması çok benim şarjım galiba. <laughs> Beşlerde.
Bir şey söyleyeceğim benim. Zaten reklam bitmedi mi?
Bir şey diyeceğim. Serkan Bolat'ı oynamak gerçekten zevkli. Ee, <laughs> çünkü takıntılı fucked up bir herif. Aa, ama Serkan Bolat'la bir ömür geçer mi bilmiyorum. Sana şunu sorayım peki. Sen şimdi Kerem'i...
Neden?
Bir dakika, bir dakika.
Bu biraz cevapa döndü ya. Bu böyle bir şey değildi bu konsept.
Bir şey soracağım sana. Şimdi sen Kerem'i tanıdın.
Biz yan yana böyle şey yapmıyorduk.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hayır.
Kerem'i tanıdın.
Evet. Sor bak.
Serkan Bolat'la da zamanın çoğunu geçiriyorsun.
Evet.
Sen <laughs> bence herkes böyle heyecanla ne soracak? Ya boş ver, sormayacağım, sormayacağım.
Ben şu an düşünüyorum.
Şaka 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 soracağım. Ee, sence Kerem'le <laughs> Serkan Bolat ne kadar benzerler? Yani on çok benziyorlar, bir hiç benzemiyorlar.
Ha. Şimdi hastalık hastası oluşundan başlasam bu bir oldu. <laughs> E bu bir oldu.
Ha?
Onda üç falan.
Okay, cool. Cool. Okay.
Eda ile Eda ile Hande sen söyle şimdi. Hadi bakalım.
Eda ile, tamam bir dakika bunu bir çıkaralım da. Eda ile Eda ile Hande ne kadar benzer mi? Hmm, çık, çık, çık. Hmm. Bence Eda ile Hande on üzerinden
Kaç?
yedi. altı buçuk yedi.
Oo, yedi mi?
altı buçuk yedi yani altı nokta sekiz.
Gerçekten mi ya?
Hı.
Vay be. Mesela <laughs> hangi özelliği?
Hı. Um, geleceğim mi? Gel. Gelmeyeceğim mi? Küçük adam. Gel. Hector. Hector burada.
Sen Hector alacaksan niye bile bana bakıyor oradan?
Gel buraya. Ya gelmiyor. Oynamak istiyor. Um, şey, e, reklamlar devam ediyor mu?
Ediyor biraz daha. Çok az kaldı.
Okay, devam edelim.
Gel bakalım.
Ee, başka ne konuşmak istiyorsun? Ee, şey, son bir dakikamızmış galiba. Son bir dakikamız. Ha, okay.
Son bir dakika.
Köpekler mi çıkıyor o zaman? Bir saniye bekle. Gel buraya. Hayır, dur. Ah.
Evet, yalnız kaldık şu an.
Yes.
Merhabalar.
Yes. <laughs> Bu adam müthiş bir adam ya. Yani I love this guy. Um, şimdi, okey. Köpeklerimiz de artık dahil oldu bu live'lara.
Evet.
Um,
Son bir dakika ve bölümün kalanı o kadar eğlenceli ki.
öyle mi?
Bu spoiler'ı vermek zorundaydım. Aşırı eğlenceli. O yüzden
Sen çektiklerimizi nasıl hatırlıyorsun anlamıyorum. Ben cidden çektiklerimin hiçbirini...
ben ya, sen kaç aydır beni tanımadın mı? Ben hiçbir sahneyi unuttum.
Şey Elçin bu arada yani şey Elçin'in yani eğer tabii merak edenler var gayet iyi.
Evet.
Geçen gün e, konuştuk. Um, Elçin hala yayında mısın bilmiyoruz ama gerçekten büyük geçmiş olsun. Yani e, ama negatif çıkmış. O yüzden bir an önce seni sette istiyoruz, özledik, bekliyoruz.
Çok özledik Elçin seni.
Um, başka demek istediğim bir şey var mı Handemi?
O zaman bölümü izle Kerem. <laughs> Bölümü izle.
Hmm.
Kalanı çok eğlenceli gerçekten. İnan bana.
Okey. O zaman öpüyoruz sizi.
Evet, büyük
Umarım izliyorsunuz, umarım beğeniyorsunuz. Gerçekten e, çalışıyoruz. E, muazzam bir ekiple birlikte e, biraz riske giriyoruz e, bu pandemi döneminde ama inşallah değer. Öpüyoruz hepinizi. Hande, öpüyorum seni çok.
öpüyorum. Ben de.
Yarın yarın birlikte yarın birlikte miyiz?
Böyle olmadı. Yemek testimizi unutmayacağız. Yarın beraber miyiz? Evet.
Okey. Bu arada verdiğimiz tüm sözleri hepsini hatırlıyoruz yani merak etmeyin. O fotoğraflar her bir bok gelecek.
Ama hayır, sen hatırlamıyorsun. Bu konuyu bir kere konuşalım da hatırlamıyorsun.
Ben hatırlıyorum.
Araba sözün var, araba pozun.
İşte yapacağım onları. Yapacağım.
Peki bekliyoruz.
Tamam. Öpüyorum.
Burada bekliyoruz.
Haydi bay bay.
Bay bay. Öpüyoruz.